Sabahın erken saatleriydi. Şehir henüz uyanmamıştı tam anlamıyla. Ama ben çoktan yoldaydım. Eski kütüphaneye giden dar sokakta yürürken ayaklarımın taş kaldırımda çıkardığı yumuşak ses sabahın sessizliğine karışıyordu. Hava serindi, hafif nemli. Sonbahar yaprakları kaldırımın kenarlarında küçük yığınlar oluşturmuştu. Kütüphanenin ağır ahşap kapısını ittiğimde o tanıdık koku beni karşıladı. Eski kağıt ahşap, zaman kokusu, binlerce kitabın yüzyıllardır soluduğu bir koku. Bu kokuyu her aldığımda sanki zamanın akışından bir adım geriye çekiliyordum. Dışarıdaki koşturmaca, trafik gürültüsü, telefonlar, bildirimler hepsi kapının ardında kalıyordu. Görevli hanım beni tanıdı. Hafif bir başıyla selamladı. Onun da benimle aynı ritmi paylaştığını biliyordum. Bu mekanın sessizliğini bozmamak için konuşmuyorduk. Sadece bir göz teması, bir gülümseme yeterliydi. İçeri adım attığımda gözlerim yavaş yavaş loş aydınlatığa alıştı. Kütüphane yüksek tavanlıydı. Gotik pencerelerden süzülen sabah ışığı toz zerrelerini dans ettiriyordu havada. Bu ışık huzmelerini izlemek her zaman beni sakinleştirirdi. Sanki zamanın kendisi görünür hale geliyordu o anlarda. Rafların arasına doğru yürümeye başladım. Adımlarım halıların üzerinde sessizce ilerliyordu. Solumun düzenli ritmi, kalp atışlarımın sakin temposu. Burada her şey yavaşlıyordu. İlk durduğum raf felsefe bölümüydü. Parmak uçlarımı kitapların sırtlarında gezdirdim. Deri ciltli, kumaş kaplamalı, yıllanmış renkli. Her biri bir düşüncenin, bir arayışın somutlaşmış hali. Stoiklerini severim. Marcus Aurelius'un düşünceleri elimde kaç kez ağırlaştı bilemiyorum. O kitabı karıştırmak, Antik Roma'da bir imparatorun akşam sessizliğinde kendisiyle yaptığı konuşmalara şahit olmak gibi geliyor bana. Bir kitap çektim raftan. Spinoza'nın etik üzerine yazıları. Sayfalarını yavaşça karıştırdım. Kenar notları vardı içinde. Önceki okurun bıraktığı izler. Sararmış mürekkeple yazılmış kısa cümleler. Biri bu kitapla derin bir diyaloğa girmiş yıllar önce. Şimdi o kişi kim bilir neredeydi. Ama düşünceleri burada, bu sayfalarda yaşıyordu hala. Bu beni her zaman etkiler. Kitaplar sadece bilgi taşımaz, bellek taşır, duygu taşır, zamanlar arası köprüler kurar. Bir kitabı okurken onu daha önce okumuş tüm insanlarla görünmez bir bağ kuruyorum sanki. Kitabı yerine koydum ve yürümeye devam ettim. Kütüphanenin derinliklerine doğru ilerliyordum. Burası bir labirentti. Dar koridorlar, dönemeçler, sürpriz raflar. Her köşede yeni bir keşif bekliyordu. Edebiyat bölümüne geldiğimde birkaç dakika sadece orada durdum. Gözlerimi kapadım ve dinledim kütüphanenin sessizliğini.
Çoğu insan bunun sessiz bir yer olduğunu düşünür ama değildir. Dinlerseniz birçok ses duyarsınız. Uzaktan gelen sayfa hışırtıları, birinin sandalyede hafifçe kıpırdanması, pencerenin dışından gelen kuş sesleri, klima sisteminin çok uzaklardan gelen monoton uğultusu ve tabii kendi nefesiniz. Gözlerimi açtığımda klasik Rus edebiyatı rafındaydım. Dostoyevski, Tolstoy, Çehov. Bu yazarları severim. Çünkü insan ruhunun derinliklerine inerler. Suç ve Ceza'yı ilk okuduğumda Raskolnikov'un iç dünyasında kaybolmuştum. Sayfalarca süren iç monologlar, vicdan muhasebeleri. O kadar yoğun, o kadar samimi ki kendi düşüncelerimi okuyormuşum hissine kapılmıştım. Bir Çehov öykü kitabı aldım. Vişne bahçesinin yanındaydı. Sayfalarını açtım ve rastgele bir öyküye göz attım. Çehov'un cümlelerinin o sessiz melankolisi, o hafif hüznü vardı. İnsanlar hakkında yazdığı her satır derin bir anlayış ve şefkatle doluydu. Onu okurken hayata karşı daha yumuşak bir bakış açısı kazanıyorum. Kitabı koltuk altıma aldım ve yürümeye devam ettim. Bugün hangi kitapları seçeceğimi henüz bilmiyordum ama acelesi yoktu, zamanım vardı. Burası zaman dışı bir yerdi zaten. Tarih bölümünü geçerken gözüm Bizans İmparatorluğu üzerine bir kitaba takıldı. Tarih okumayı severim çünkü bugünü anlamanın anahtarı geçmişte saklı. Aynı zamanda tarih kitapları bana perspektif kazandırır. Bugün yaşadığımız sorunlar, korkular, sevinçler, bunların hepsi yeni değil. İnsanlar binlerce yıldır aynı duyguları yaşıyor, aynı sorunlarla boğuşuyor. O kitabı da aldım. Üç kitap olmuştu elimde şimdi. Okuma masamı bulmak için etrafıma baktındım. Kütüphanenin ortasında pencereye yakın bir masa vardı. Burası benim favori yerimdi. Hem doğal ışık alıyordu hem de kütüphanenin genelini görebiliyordum. Masaya oturdum, kitapları önüme dizdim ve bir süre sadece etrafı izledim. Birkaç masa ötede yaşlı bir adam oturuyordu. Gri saçlı, kalın çerçeveli gözlüklü. Önünde muazzam bir cilt vardı. Belki ansiklopedi, belki eski bir kaynak. Sayfaları o kadar dikkatli çeviriyordu ki sanki cam kırılacakmış gibi. Ara sıra küçük bir defter çıkarıyor, bir şeyler not ediyordu. Yavaş, titiz, özenli. Onun için acele yoktu. O bilgiyi emiyordu adeta, her kelimeyi sindiriyordu. Bu da bana her benim tanıdığı bir gelişi düşünürken sadece kitapların bir korunması yeri değil aslında. Bir düşünce ve hikkeliğin yuvanlandığı yeri de hissedebiliyorum. Sağ tarafta uzun masalardan birinde genç bir kız oturuyordu. Önünde ders kitapları yığılmıştı. Üniversite öğrencisi olmalı. Sarı bir fosforlu kalemle notlar alıyordu. Ara sıra durur, derin bir nefes alır, sonra devam ederdi. Yüzünde hafif bir gerginlik vardı. Sınav yaklaşıyor olmalıydı. Onu izlerken kendi üniversite yıllarımı hatırladım. O stres, o yoğunluk ama şimdi geriye bakınca o yılların ne kadar değerli olduğunu anlıyorum.
Öğrenmenin kendisi için öğrenmenin tadını çıkarabildiğimiz son dönemdi belki de. Koltuklardan birine gömülmüş başka bir ziyaretçi vardı. Orta yaşlı bir kadın, elinde bir roman tutuyordu. Gözleri sayfaların üzerinde kayarken dudaklarında hafif bir tebessüm vardı. O kitabın dünyasına dalmıştı. Etrafında olup bitenlerden habersizdi. Bu hali çok güzeldi. Okuma eyleminin en saf hali, tam bir daldırma, tam bir kaçış. Ben de kitaplarımdan birine döndüm. Çehov'u açtım. Bir öykü seçtim ve okumaya başladım. İlk paragrafta bir kış manzarası tasviri vardı. Karlı bir Rus ovası, uzakta bir orman, dumanlı bir gökyüzü. Cümleler o kadar yavaş akıyordu ki sanki ben de o ovadaydım. Soğuğu hissediyordum, rüzgarı duyuyordum. Sayfalar ilerledi, zaman aktı. Ne kadar okuduğumu bilmiyorum. Belki bir saat, belki iki. Kütüphanede zaman farklı akıyor çünkü. Dışarıda saatler dakikalara sıkışır. Buradaysa dakikalar genişler, uzar, derinleşir. Ara verip başımı kaldırdığımda güneş ışığının pencereden girme açısı değişmişti. Artık daha yüksekten geliyordu. Öğlen yaklaşıyor demek. Yaşlı adam hala aynı yerindeydi ama şimdi gözlerini kapatmış, düşünüyordu. Belki okuduklarını sindiriyordu. Belki de sadece dinleniyordu. Genç kız yerinden kalkmıştı. Kitaplarını toparlıyordu. Sırtına çantasını geçirirken yorgun ama tatmin olmuş görünüyordu. Çalışmasını bitirmiş galiba. Çıkarken görevli hanıma teşekkür etti, kapıdan dışarı çıktı. Bir an için dış dünyanın sesleri içeri sızdı. Arabalar, insanlar, şehir. Sonra kapı kapandı ve sessizlik geri döndü. Koltukta okuyan kadınsa hala aynı pozisyondaydı. Romana o kadar dalmıştı ki kimse onun varlığından haberli değildi sanki. O da kimsenin varlığından haberli değildi. Ayağa kalktım, biraz dolanmak istedim. Bacaklarım uyuşmuştu. Yavaşça rafların arasında gezinmeye başladım. Şiir bölümünde durdum. Şiir okumayı severim ama farklı bir şekilde. Şiir benim için meditasyon gibidir. Hızlı okunamaz. Her dize, her kelime üzerinde durulmalıdır. Rilke'nin dizelerini severim. Nazım Hikmet'in tutkusunu, Baudelaire'in melankolisini. Bir Rumi divanı çektim raftan. Eski bir baskıydı. Sayfalar sararıp kırılganlaşmıştı ama içindeki kelimeler hiç eskimemişti. Sevgi, aşk, varoluş üzerine dizeler. Yüzyıllar önce yazılmış ama bugün hala aynı şekilde yankılanıyor insanın içinde. Birkaç sayfa okudum, yavaş yavaş, her dizenin tadını çıkararak. Şiir ruhu besler. Bunu her okuduğumda hissediyorum. Kitabı yerine koydum ve gezintiye devam ettim. Sanat tarihi bölümüne geldim. Burada muazzam resim katalogları vardı. Rönesans ressamları, izlenimciler, modernistler. Bu kitapları karıştırmak her zaman hoşuma gider. Sayfalarda dolaşan resimler, renkler, formlar.
Monet'in su zambakları üzerine bir kitap açtım. O meşli havuz resimleri, suyun üstündeki ışık oyunları, yeşilin tonları, mora, maviye geçişler. Monet bu resimleri yaşlılığında yapmıştı. Neredeyse kör olacaktı ama hala ışığı görüyor, onu tuvale aktarıyordu. Sanat tarihini okumayı sevmemin nedeni bu. Her eser bir hikaye anlatır. Sadece ressamın hikayesi değil, bir dönemin, bir duyarlılığın, bir bakış açısının hikayesi. Kitabı kapatıp yerine koydum. Tekrar masamdaki yerime döndüm. Ama bu sefer Bizans tarihi kitabını elime aldım. Sayfalarını açtım. Kitap İstanbul'un kuşatılması ve düşüşünden bahsediyordu. bin dört yüz elli üç yılı. Şehrin son günleri. İmparator Konstantinos'un son direniş çabası. Fatih Sultan Mehmet'in stratejisi, topların gümbürtüsü, surların yıkılışı, tarihin dönüşü. Bu olayları okurken sadece tarihi öğrenmiyorum. O günleri yaşayan insanları düşünüyorum. Korkan halkı, umudunu yitiren askerleri, kararlı komutanları. O günler onlar için son günlerdi. Ama tarihin akışında bir son aynı zamanda bir başlangıçtı. Sayfalar ilerledi. Etrafım yavaş yavaş dolmaya başlamıştı. Öğlen saatleriydi. Daha fazla insan geliyordu kütüphaneye. Bir grup lise öğrencisi geldi. Öğretmenleri sessiz olmaları konusunda uyardı onları. Bir araştırma ödevi için buradalardı. Kaynak tarama yapacaklardı. Başta biraz gürültülü davrandılar ama kütüphanenin atmosferi onları da sakinleştirdi. Yavaş yavaş dağıldılar, herkes ayrı bir rafta kitap aramaya başladı. Bu gençleri izlemek hoşuma gitti. İlk kez böyle ciddi bir araştırma yapıyorlardı belki. İnternet çağında fiziksel kitapların arasında kaynak aramak onlar için yeni bir deneydi. Ama öğreniyorlardı. Rafları taramayı, indekslere bakmayı, ilgili bölümleri bulmayı. Bir köşede emekli bir çift oturuyordu. İkisi de gazete okuyordu. Ara sıra birbirlerine bir haber gösteriyor, fısıltıyla yorum yapıyorlardı. Evlerinde de gazete okuyabilirlerdi ama burayı tercih ediyorlardı.
Belki evde çok sessizdi. Belki burası onlar için sosyal bir mekandı. İnsanların arasında olmak ama aynı zamanda kendi sessizliklerinde kalmak. Pencereden dışarı baktım. Öğle güneşi parlaktı. İnsanlar kaldırımda hızlı adımlarla yürüyordu. Öğle yemeği molasıydı. Herkes bir yerlere koşturuyordu. Ama burada, camın arkasında, zaman farklı akıyordu. Spinoza kitabına döndüm. Etik üzerine düşüncelerini okumaya başladım. Özgür irade, determinizm, mutluluk. Ağır konular ama Spinoza'nın dili sakin ve netti. Adım adım götürüyordu okuru. Karmaşık fikirleri basit önermelere ayırıyor, sonra bunları yeniden birleştiriyordu. Okurken ara sıra duraklıyordum. Bir paragrafı tekrar okuyordum. Bazı düşünceleri sindirmek zaman alıyor. Hemen anlaşılmıyorlar. Onlarla oturmak, üzerinde düşünmek gerekiyor. Kütüphanede okumak, evde okumaktan farklıdır. Evde dikkatiniz çabuk dağılır. Telefon, televizyon, ev işleri. Ama burada sadece kitap vardır ve sessizlik ve zaman.
Saatler ilerledi. Öğleden sonra geç saatlere gelmiştik. Güneş ışığı artık daha yumuşaktı. Altın bir renk almıştı. Pencerelerden giren ışık huzmelerinde toz zerrelerinin dansı daha yavaşlamıştı sanki. Lise öğrencileri çoktan gitmişti. Yaşlı adam da yerinden kalkmış, defterini ve kalemini titizlikle çantasına yerleştirmiş, yavaş adımlarla çıkmıştı. Şimdi kütüphanede daha az insan vardı. Akşam sessizliği çöküyordu. Bu saati severim. Günün yorgunluğu, akşamın huzuru. Herkes yavaşlıyor, duruluyordu. Bir süre daha okudum, sonra kitapları kapattım. Yeterince okumuştum bugün. Zihnim doluydu düşüncelerle, imgelerle, kelimelerle. Kitapları topladım, ödünç alma masasına götürdüm. Görevli hanım gülümsedi. "İyi seçimler," dedi alçak sesle. Kitapları kaydetti, uzattı bana. Kütüphaneden çıkarken arkama döndüm. Raflar, masalar, koltuğa gömülmüş son okurlar, pencerelerden süzülen alacakaranlık ışığı. Bu görüntüyü içime çektim. Yarın yine geleceğimi biliyordum. Kapıdan çıktığımda gece havası yüzümü okşadı. Şehir sessizleşmeye başlamıştı. İnsanlar evlerine dönüyordu. Ben de kitaplarımı kucaklayarak yavaş adımlarla eve doğru yürümeye başladım. Cebimde günün hatıraları, elimde yarınki okumalarım. Kütüphanede geçen saatler artık bir anıydı. Ama o sessizlik, o huzur içimde yaşamaya devam edecekti. Yıldızlar belirmeye başlamıştı gökyüzünde. Ayak seslerim kaldırımda yankılanırken zihnimde bugün okuduklarımdan dizeler, cümleler dolaşıyordu. Bir gün daha bitmişti. Eski kütüphanede sessiz saatler içinde geçen güzel, huzurlu, dolu bir gün. Ve yarın yeni bir gündü. Yeni kitaplar, yeni keşifler, yeni düşünceler bekleyen yeni bir gün. Eve vardığımda kitapları masama koydum. Bu gece bunlardan birini okuyacaktım yatmadan önce. Belki Çehov. Onun yumuşak cümleleri uyku öncesi için idealdi. Ama şimdilik sadece oturdum. Gözlerimi kapattım ve dinledim. Kütüphanenin sessizliği hala kulaklarımdaydı. O huzur hala içimdeydi. Ve biliyordum ki yarın sabah yine o dar sokağa yürüyecek, o ağır kapıyı açacak, o tanıdık kokuyu içime çekecektim. Çünkü kütüphane artık sadece bir yer değildi, bir sığınaktı. Zamanın dışında, koşturmacanın ötesinde, sessizliğin içinde bulunan bir ev. Ve o evde her kitap bir pencereydi. Başka dünyalara, başka zamanlara, başka düşüncelere açılan pencereler. Gözlerimi açtım. O da loştu. Dışarıda şehir ışıkları yanıyordu ama içeride kitaplarımın arasında huzur vardı. Ve bu huzur yeterliydi. İyi geceler.